Arkadaşlar sus bir Zeynep.
Yapamazsak. Abi ben bıraktım ben. Çünkü arkadaşlar çok özel de olabiliyor. Abim de benim tabletime çok kıyamadı. Ben de yapmak istedim.
Tamam ben
Sıra abim konuşmada. Hadi abicim.
arkadaşlar Zeynep'e dur sana Spike'ı.
Abi oynayabilir miyim abi? Gel gel. Ya abi ya.
Arkadaşlar Zeynep'te maske Spike var. Aa bir maç oyna bakalım Zeynep.
Evet arkadaşlar çok güzel oluyor. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynayın. Çok güzel.
Arkadaşlar biz link vereceğiz ama link bulamıyoruz.
Linki evet arkadaşlar hiç bulamadık istedik.
Hayır.
Oynuyorum arkadaşlar şu an.
Gel şimdi.
Şu an arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Arkadaşlar şu an benim elimde.
<laughs> Abi beni koşturuyor koşturuyor getiriyor. Abicim şu an şu bota bas.
Hayır hayır. Basma.
Bota bas.
Bot değil onun adı. Arkadaşlar çok kasıyor.
Ay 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 ay. Bir arkadaşımız var. O çok kötü arkadaşlar. Kötüleri düşman edeceğiz. Haydi haydi. Haydi haydi.
Zeynep sessiz olur musun?
Diyor. Çok güçlü olduk.
Alın şu topu. Ya alın şu topu. Benim internetim kötü.
Abi sen abi sen neden böyle olmuşsun?
Durun.
Terlemişsin zaten. Arkadaşlar aa bakar mısınız? Ben
<laughs> Ya oyun oynayamıyorum.
Arkadaşlar ne sesini
Arkadaşlar
arkadaşlar bakın.
şurada Nita var herhalde.
Şuna bir Nita kuruyorsan şöyle bir Nita kuralım ya.
Ha ne dedim? Arkadaş.
Ya kardeşim.
Şu an kimse kazanmıyor. Şu an yaşasın.
Emin misin?
Hadi ya hadi.
Lan kaçan benim.
Basketbol değil. Ya attı Nita'ya. <clears throat> Arkadaşlar.
Birler onlar şu an.
Arkadaşlar şu an en suçlu Byron'a bay.
Neyse bakalım. Huy.
Susar mısın?
Bitmedi.
Biz alırız arkadaşlar. Alamadık. Neden? Arkadaşlar alamadık ya.
Arkadaşlar hemen alırız.
Arkadaşlar sonlandırıyoruz. Çünkü videomuz bitmek üzere değil mi abi?
Hayır, bitmek üzere değil. Arkadaşlar şimdi bir de Zeynep Mortis var.
Sen oynayabilir miyim abi?
Tamam. Ama düzgün oyna hadi.
Sen benim saçımı yap.
Tamam.
Ben sana yaptığım gibi tara olsun diye. Sonra boya yap.
Aa, Zeynep oynayabilir miyim?
Hayır.
Oynamayı unutmuşsun Brawl Stars. Kardeşim hadi bak kaybediyoruz.
Hayır bir.
Hadi.
Bak bir ben işte bak.
Nasıl oynanır göstereyim. Arkadaşlar.
Hayır abi kardeşim yok.
Kayra yok mu? Arkadaşlar ama çok kasıyor. Ben yoksa ben kardeşimin hesabını alacağım. Bu hesap çekilişini yapacağım.
Kardeşim değilim. Ablamım.
Arkadaşlar. Çok kötü şaka yaptım Zeynep. İyi mi Zeynep?
Yok.
Tamam arkadaşlar. Şu an yayını sonlandırıyoruz. Şu an sonlandırıyoruz.
Evet arkadaşlar. Kayra kardeşimizi yayınlıyoruz.
Arkadaşlar şuradan yayını kapatıyorum.